Normal yoldan gidemedi, emniyet şeridini denedi. Ancak burada da trafiğe takıldı. Görüntüler İstanbul Maltepe'den. Bir ambulans sürücüsü D yüz karayolunda bir kişinin hayatını kaybettiği, yedi kişinin de yaralandığı kaza yerine gitmeye çalışırken görüntülendi. Her saniye büyük önem taşıyor. Sürücü bunun farkında olsa da çaresiz. Yardıma ihtiyaç var çünkü yasak olmasına rağmen emniyet şeridi de dolu. Neyse ki bir trafik polisi yardımına yetişiyor. Ama polisin de işi kolay değil. Trafiğin yoğun olması emniyet şeridinden çıkmak isteyen sürücülere imkan vermiyor. Yaşanan bu durumu emniyet şeridine girenleri uyaran başka bir sürücü cep telefonuyla kaydetti. Ambulans, trafik polisinin de yardımıyla yoğun bir mücadelenin ardından zor da olsa yoluna devam edebildi. Uzmanlar uyarıyor. Sadece ceza ödememek için değil, sağlık dışındaki hiçbir nedenle bu şeridin kullanılmaması gerekiyor. Emniyet şeridinin ihlal edilmesi, kaza ve yangın gibi sağlığı ilgilendiren tüm olaylarda başkalarının hayatını tehlikeye düşürüyor.